PowerPoint başında saatlerce boş ekrana baktığınız, metinleri kopyalayıp yapıştırmaktan sıkıldığınız o anları unutun. Bugün size saatler süren sunum ödevlerini sadece saniyeler içinde halleden harika bir araçtan, Gamma'dan bahsedeceğim. Uygulamamızın adı Gamma. Google hesabınızla saniyeler içinde giriş yapabiliyorsunuz. Hemen yeni oluştur diyoruz ve yapay zekadan bizim için sunum hazırlamasını istiyoruz. Şimdi en önemli kısma geldik. Konumuzu buraya yazıyoruz. Diyelim ki zor bir tarih ödevimiz var. Şöyle yazıyorum. Yapay zekanın tarihçesi ve gelecekte meslekleri nasıl değiştireceği hakkında 8 slaytlık eğitici bir sunum hazırla ve oluştur butonuna basıyoruz. Şu hıza bakın. Ben hiçbir şeye dokunmuyorum. Başlıkları kendisi atıyor, açıklamaları kendisi yazıyor. Hatta konuyla ilgili en uygun görselleri bile internetten bulup yerleştiriyor. Normalde benim görselleri aramam bile yarım saat sürerdi. Sunum bitti bile. Ama diyelim ki tasarım hoşunuza gitmedi. Tek tek renklerle uğraşmanıza gerek yok. Sağ üstteki temalar butonuna tıklayın. Siyah, kurumsal, renkli. İstediğiniz temayı seçin, bütün sunum tek tıkla dönüşsün. Son olarak hazırladığınız bu sunumu sağ üstten PDF'i veya PowerPoint dosyası olarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Okulda veya iş yerinde sunuma hazır. Uygulamanın linkini açıklamaya bıraktım. Bu tarz hayat kurtaran yapay zeka araçlarını kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.